Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Kezban Hanım'la mı görüşüyorum?
Ben annesiyim.
Ee, ya teyzeciğim bir e, sandalye ihtiyacınız varmış sanırım, tekerlekli sandalye ihtiyacı. Bir yerden temin ettiniz mi?
Evet, evet.
Getireceğim size bir tane, haber geldi bana ama yani bir yerden temin ettiniz mi? Hala arıyor musunuz? İhtiyaç var mı?
Yok, arıyorsa şimdilik dün hastaneye geldik. Eve getirirseniz oradan ablası var, alır.
Tamam, bende bir adres var, Pursaklar adresi ama ya oraya bırakayım mı? Evde biri var değil mi? Tamam, ben bir saat içerisinde aramış olurum sizi tekrar.
Tamam, tamam.
Tamam, geçmiş olsun. Hala ihtiyaçları varmış. O zaman bir tane bulduk. Sıfırmış. Yakınmış, Pursaklar'daymış. Bir noktadan alıp diğer bir noktaya bırakacağım. Hepinize selamlar, sevgiler. Kolaçan'a hoş geldiniz sevgili izleyenler. Pursaklar'dayım. Pursaklar'dan videomuzun girişini yapalım. Haliniz, keyfiniz, her şeyden önce sağlığınız yerindedir inşallah diyerek videomuza başlıyoruz. Pursaklar'dan Saray'a doğru gidiyorum. Saray'dan bir adresten tekerlekli sandalye alıp başka bir adrese bırakacağım. Motora bağlayabilecek miyim bilmiyoruz. Onu şimdi gidince göreceğiz ama motorla gelmem icap etti mecburen. Bir adresten e, sandalyeyi alıp başka bir adrese ihtiyacı olan bir hanımefendi varmış. Ona bırakacağım. Bu anlarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Detayları da anlatacağım birazdan ama zaten Instagram'ı takip eden arkadaşlar, ki takip etmeyen varsa Instagram'da lütfen takibe alsınlar. Instagram'da paylaşmıştım. Tekerlekli sandalye satan ya da medikalci olan ya da tanıdığı olan var mı diye bir hikaye paylaşmıştım. Bu hikayeyle alakalı da çok fazla geri dönüş aldım. Hem iyi hem salakça dönüşler aldım. Onları da konuşacağız birazdan. Bu yüzden Instagram'ı takip edenler zaten tekerlekli sandalye olayını biliyordur. Buradan bir yerden alacağız sandalyeyi. Bu arada adresi araştırırken, adresi ararken daha doğrusu ben de size Instagram'dan gelen mesajlardan bahsedeyim. Şimdi Instagram'da dedim ya, paylaştım medikalci tanıdık var mı falan filan diye. Bazı arkadaşlar mesaj atmışlar. Çok mutlu oldum. Özellikle buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Yani böyle bir video yapmamın sebeplerinden bir tanesi de zaten onların e, gönderdiği destek de. Şöyle ki birçok arkadaş, abi medikalci değiliz biz, hani medikalde bir işimiz yok ama biz de destek olmak isteriz. Varsa yapabileceğimiz bir şey biz de destek olalım size diye çok sayıda mesaj geldi. Gerçekten hem mutlu oldum hem çok duygulandım. Buradan onlara teşekkürlerimi iletiyorum. İsimlerini tek tek söyleyemesem de hepsine buradan teşekkür ediyorum. Şuradan adrese bir tekrar bakayım ben. Bu arada da anlatayım. Buradan teşekkür ediyorum tüm arkadaşlara düşünceli davranışlarından dolayı. Ama bunların dışında bir de sırf Sırf mesajlarına cevap vereyim diye mesaj atan arkadaşlar vardı. Ya abi niye böyle yapıyorsunuz? Ben kimim ya Allah aşkına? Kimim la ben? Ben bir hiçim ya. Yani normal senin gibi sıradan bir insan, normal sıradan bir vatandaş yani. Hani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışan sıradan bir vatandaş. Niye benim boşuna vaktimi çalıyorsunuz? Boşuna gereksiz yere uğraştırıyorsunuz? Adama ya soruyorum medikalci tanıdık var mı diye, işte sandalye alacağım diye. Adam mesaj atmış. Ben de var bir tane vereyim. Niye biliyor musunuz? Sırf mesajına cevap vereyim diye. Yani ben sizin mesajınıza cevap verince ne oluyor? Ne oluyor abi ben mesajına cevap verince? Nereden gideceğim ya? Yani <laughs> sonra işte abi ben şaka yaptım. İşte ben de yoktu aslında da mesajıma cevap ver diye yazdım. Bak işte zaten adam gibi mesaj atsan, düzgün mesaj atsan ben zaten cevap veririm o mesaja. Hani düzgün bir soru sorsan zaten elimden geldiğince mesaj veriyor, cevap veriyorum mesajlarınıza. Bak yine sinirlendim. Nereden? Neyse şuradan gideyim. Yani adam sırf mesajına cevap vereyim diye beni böyle uğraştırıyor. Lan zaten işim başımdan aşkın. Bir de tutturmuş. Geçenlerde de yazdım. Dedim ki Halkbank'ta çalışan var mı? Hani bir şey soracağım. Önemli bir konu var. Bilgi almam lazım. Eleman yazmış. Abi ben çalışıyorum, yardımcı olayım. Dedim ki hangi şubedesin? Ne dese beğenirsiniz? Abi ben yalan söyledim, mesajıma cevap ver diye. Aslında çalışmıyorum. Ben bir tane motor aldım, birlikte gezelim mi? Ya arkadaş sövsen bir dert, kızsan bir dert. Hani neyse dedim. <laughs> Mevlüt sakin ol. Allah'a sığın, sakin ol. Cevap vermedim bak. Ardından bir mesaj daha. Abi istersen bana küfür edebilirsin. Ya oğlum salak mısınız? Hem benim vaktimden çalıyorsun hem salakça mesajlar atıyorsun. Hani senin mesajına cevap vermediğim kadar varmış. Aleykümselam. Yani niye böyle şeyler yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Sonra bir mesaj daha. Abi çok özür diliyorum seni kırdıysam. İstersen küfür et bana. Ya ısrarla ısrarla kendine sövdürecek. Ben inat ettim sövmüyorum. Yani normalde söverim. <laughs> İnat ettim sövmüyorum yani. Arkadaşlar lütfen böyle mesajlar atmayın ya. Benim de kolaçan ne niye biliyor musunuz? Kolaçan mesajıma cevap verdi. Ya ben senin mesajına cevap versem ne, vermesem ne? Arkadaş beni nasıl görüyorsunuz? Beni kim görüyorsunuz? Ben sıradan ailenizden bir insanım yani. Bir abinizim, kardeşinizim. Yapmayın lütfen, rica ediyorum. Bak gerçekten ihtiyacı olan insanlara yardımcı olamıyoruz bu konuda. Bunu söyleyeyim, yapmayın böyle şeyler yani. İleriden dönecekmişim şuradan. İleriden döneyim, onu sonra şeyi alayım, e, konumuza devam edelim. Şu sandalyeyi alayım, konumuza öyle devam edelim.
Evet, sandalyemizi aldık, yükledim arkaya. İyi yükledim. Kamyon gibi yükledim vallahi. Normal şartlarda kimse N C'ye böyle yükler falan yükletemez. Almam yani. Çizilir mizilir bir şey olur diye. Hem bununla gelmeye mecbur kaldım hem de bir, bir hayra vesile olacağımız için böyle bir şey e, yükledim yani. Normalde yüklemem ama sağlam oldu, temiz oldu. Şimdi pursakların içine doğru gideceğiz. Oradaki hanımefendi e, aradım, kendisi şeydeymiş, hastanedeymiş, başka birine teslim edeceğim. Yani Allah şifa versin tüm hastalara diyelim. Ya bu şekilde hani para toplamaydı. Bu işte Instagram'dan bazen böyle kendim eğer birebir ihtiyacı olan birileri olursa, ihtiyacı olan şeyler olursa e, kendim birebir yardım yapmaya çalışıyorum. Çok şükür Allah kabul eder inşallah. Ama öyle hani Instagram'ı diyorum ya, takip edin böyle şeyler yapıyoruz diye. Hani bu tür etkinliklerde, bu tür yardımlarda falan paslaşabiliriz. Hani eğer gelmek isterseniz beraber gideriz. Ben, ben genelde tek yapıyorum bu işleri. Çünkü hem insanlarla bu işi yapmak çok zor, insanlarla uğraşmak çok zor. Hem de para toplama işine çok girmiyorum. Ben eğer biliyorsam gerçekten ihtiyacı olan insanı ya da gerçekten gözümle gördüysem, biliyorsam o şekilde yapıyorum. Onun dışında milletten para toplayayım ya da işte e, vereyim de hadi sen götür birilerine ver gibi olaylara mümkün olduğu kadar girmiyorum. Yani gerçekten yardımın gerçekten yerine ulaştığını e, görmem ya da güvendiğim kişiler tarafından bilmem gerekiyor. Siz de mümkün olduğunca öyle yapın. Dediğim gibi bu videoyu çekme amacımdan bir tanesi aslında şey değil. Hani bakın ben böyle yardım götürüyorum, böyle işte şunu yapıyorum falan değil. Birincisi Instagram'dan gelen saçma salak sinir bozucu soru, şeyleri, mesajları sizinle paylaşmak. Yapmayın böyle şeyler demek için. İkincisi de tabii bu işte yardım için çok fazla mesaj atan arkadaş oldu. Onlara da teşekkür etmek için ve tabii en önemlisi de artık bu tür yardımlara insanlar koşturuyorlar, insanlar yapıyorlar böyle şeyleri ve bunlara destek olmak için biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şuradan dönecek miydim? Bir tekrar e, bir bakayım adrese. Hani teşvik etmek, bütün olay insanları böyle şeylere teşvik etmek. Mümkün olduğunca kendiniz yapın, kendiniz gidin, kendiniz e, koşturun bu işlerde. He, dönüşü kaçırmışım. T geridenmiş ya la. Hmm, ileriden döneceğiz. Önüne bak lan, önüne bak. Bebeler bana mı geliyorsunuz?
Abi gördün mü abi ne yaptı? Seninle video çek dedim ya abi.
Tanıdım tanıdım. Değiştirdin mi?
Yo abi iki tane var dedim ya.
He, bu diğeri.
Aynen abi.
Ey, ne yapıyorsunuz?
İyi abi.
Ne yapak abi öyle uğraşıyoruz direkt.
Uğraşıyorsunuz, iyi bakalım.
Arkadaş iki milyar ceza gelmiş.
Niye?
S G K'dan abi.
Sigorta mı yapmışlar sana?
Sigortadan kitlemişler. Sadece bana değil herkese kitlemişler. Kaymakamlık o bir dünya insanla kaynıyor işte.
Kaç yaşındasın?
yirmiye bastım abi. Askere gideceğim.
A, okuyor mu?
Yok.
İki senelik iki senelik kitlemişler on sekiz yaşından yirmiye kadar.
Okumadığımız için kitlemişler. Aynen.
Gittin mi? Gittin mi?
Ha gittim babamla da konuştum da ben onu biliyorum. Af çıkar onda, sıkıntı yok.
Ee, abi bir şey çekeyim.
Herkes. Çekinelim.
Şöyle seni gideyim, şimdi sana bunu çek.
La la la. Hoppa. Yok yok, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Depoda bir şey yoksa gerisini boş ver.
Abi bana da şu sıfırdan ver de ben de yapıştır. Yapıştırayım abi bu motora. Ben, benim kardeşim var Samet. Senin vallahi senin çok hayranın abi.
Samet'e selam söyle.
Aleykümselam abi. Şimdi ben dersem Samet bunu kolaçan yapıştırdı diye Samet bu motorun üstüne kimseyi bindirmiyor.
<laughs>
Tekerine taş değme.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah abi, hayırlı günler.
Gençlere de buradan selam olsun. İleriden dönüp geleceğiz. Gidelim bakalım. Ne diyordum ki ben biraz önce, ne anlatıyordum? Ha, öyle para toplama işine falan çok fazla girmiyorum. Hani böyle bir yardım yapacağız, hadi para verin işlerine çok fazla, hatta neredeyse hiç girmemeye çalışıyorum. Şuradan bir yerden nereden döneceğim? Dönüş var mı? Adres arayacağız diye Pursaklar'da, sarayda bayağı bir gezmiş olduk ha. Yavaş yavaş gideyim de. Haydi bismillah. Evet. Durdu mu? Durdu. Şunu çektik, tamam. Şunları şu açalım.
E bu bina bayağı lüksmüş. Niyetimizi bozmayalım. Çok ihtiyacı var dediler. Neyse, niyetimizi bozmayalım. Görev tamamlandı. Şu biraz kaymış mı? Buradan tüm hastalara, tüm derman arayanlara şifa diliyorum Rabbimden. İnşallah herkes tez zamanda sağlığına kavuşur. Yoruldum ya. Rock çalıyorlar. Müslüm falan açaydınız, Neşet açaydınız ya. Rock ne arkadaş ya? Asansörde rock mı çalar? Asansörde Neşet çalar. Neyse hadi gidelim. Hadi bakalım. Hastamıza da Allah'tan şifa diliyorum. Tanıyorum, kendisi aynı zamanda kanser hastasıymış. O yüzden de şu an hastanede tedavi görüyormuş. Allah'tan şifa diliyoruz kendisine. Videomuzun kapanışını yaparken tekrar hatırlatalım. Videomuzu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Ana şuradan giriş varmış. Boşu boşuna kaçırmışız şu girişi. Ta nereye dolandık ya.